Takviyeli yirmi dokuzuncu Tümen'in karaya çıkış harekatını elinde hiçbir topçusu bulunmayan iki jandarma taburunun dört makineli tüfekle durdurduğunu henüz İngiltere'de bilen olmadığı gibi daha sonraları da olmayacaktır. Çanakkale Cephesi, altı Ağustos bin dokuz yüz on beş, Kireçtepe.
Hadi aslanlarım, hadi yiğitlerim. Allah aşkı için, vatan aşkı için hadi vurun. Hadi aslanım, vur. Hadi. Komutanım, komutanım, telgraf var.
Ben Anafartalar Grup Komutanı Miralay Mustafa Kemal. Mukaddes milli davamız uğruna Çanakkale'nin birçok cephesinde Jandarma Birliği olarak göstermiş olduğunuz kahramanlık bizlere ziyadesiyle güç vermektedir. İman ve cesaretinizle yürüttüğünüz vazifenizi muhafaza eyleyerek göreviniz bu kutsal toprakların düşman tarafından çiğnenmesine izin vermemektir. Düşmanın Seddülbahir istikametinde ilerlemesini engelleyiniz. Kireçtepe mevkiinden hücuma geçiniz ve düşmanı denize dökünüz.
Seferberlik ilanı yapılan bin dokuz yüz on dörtte Bursa Jandarma Alayı'nın mevcut personelinin üçte ikisinin üzerine bölge halkından silah altına alınan personelin de ilavesiyle yaklaşık bin kişilik Bursa Seyyar Jandarma Taburu oluşturuldu. Çanakkale cephesine sevk edilen bu tabur, Seddülbahir ve Hisarlık Tepesi mevkiinde bizzat muharebelere katılarak büyük kahramanlıklar gösterdi. İlk günkü muharebelerde mevcudunun yaklaşık yüzde kırkını şehit ve yaralı olarak kaybetti. Muharebelerin gelişmesine bağlı olarak Anafartalar Grup Komutanlığı emrine giren Bursa Seyyar Jandarma Taburu, düşmanın asıl taarruz kuvvetini bu bölgeye sevk etmesi üzerine altı Ağustos bin dokuz yüz on beşte yoğun ateş desteğiyle başlayan taarruza karşı ateş desteğinden yoksun, takviye alamadan üç gün boyunca destansı bir mücadele ve kahramanlık sergiledi. Jandarmanın ordu saflarındaki hizmetleri ve askeri harekattaki kahramanlıkları için anıtlar dikmek gerekmektedir. Çanakkale'de olduğu gibi bugün de jandarma teşkilatı aynı ruh ve heyecanla görev yapmaya ve milletinin emrinde olmaya devam edecektir.